Yaz döneminde güneş lekelerinin giderek koyulaşması bizim canımızı sıkar. Dolayısıyla aslında hiperpigmentasyonu baskılamak için bir enstrümanı hemen devreye almak gerekir. pHformula Mela Serumu bu amaçla üretmiştir. Birkaç damlasıyla cildin altına nüfuz eder. Hem hücreler arası bir transfer yaparak konuşur. Leke hücrelerinin hepsini susturmak üzerine çalışır ve daha aydınlık bir görüntü de sağlar. Yani bu serumun iki fonksiyonu vardır. Baskılamak ve de aslında leke açmaya da destek olmak. Öte yandan da agresif bir ürün olmadığı için yaz boyu sabah akşam kullanır, cilde nem de sağlarız. Peki sadece serum bana yeter mi? Çoğu zaman güneş lekesi olduğunda deri yüzeyini de aslında tamir etmek önemlidir. O yüzden ben peptitlerin gücünden ve de niasinamidden ve de antioksidandan faydalanalım isterim. Sabah ve gece rutini yaz döneminde çok uzun bir aralığı aslında tarif ediyor bize. Sabah uyguladığımız, uyanır uyanmaz yaptığımız rutin çoğu zaman gece yatana kadar yüzümüzde kalmıyor. Terleyebiliyoruz, yağlanabiliyoruz, elimiz yüzümüze gidip o korumanın yapısını bozabiliyoruz. O yüzden akşamüstü rutinimizde amaç şu: cildimi yeniden taptaze temizleyeyim, üzerine taze koruma süreyim. Aslında ana mantığımız bu. Ama eğer kişinin bütçesi elverişliyse, araya bir adım daha koyabilirse ben antioksidan kremi akşamüstü bakımında kullandırmayı çok severim. Ya da antioksidan serum, Vita C krem ya da serumu akşamüstü kullandırmayı severim ve Mela serumla çok güzel kombine olabilecek bir üründür. Sabahları genellikle ben yaz protokollerinde pointlerden multi protect olan, cildin bariyerini güçlendiren, leke karşı çalışan, biraz da enflamasyon ihtimali varsa onu dizginleyen peptitlerin olduğu muhteşem o sarı pointimiz. Mela serum, üzerine sarı point, üzerine güneşten koruma ideal bir yaz programıdır. Akşamüstü dediğim gibi eğer kişinin elverişli bir ajandası varsa, birçok Melissima porseleni bu ajandayı kendileri yaratıyorlar. Ofise ürün götürüyorlar ya da diyorlar ki en azından işten gelir gelmez bunu yapayım, gece yatana kadar cildim temiz kalsın. Ve hala elimizde cep telefonlarının da olduğu bu saat aralığı aslında saat 4-5'ten akşam gece 11'e kadar. Hadi olmasın 4-5'te yapamadınız diyelim, 6-7'den 11'e kadar cep telefonlarının, televizyonların, belki bilgisayarların yüzümüze sürekli bir etkisi olduğunu da düşünürsek bu şekilde gece yatana kadar temiz, kaliteli bir korumanın yüzümüzde olduğundan emin oluruz. Akşamüstü rutinlerinde Vita C krem, Vita C serum, Vita B3 krem. Bunlar benim akşamüstü rutini için hafif güneş lekelerim var diyen ciltlere çok favori önerilerim. Gece de aslında ikinci doz mela serum almayı öneririm. Burada da kişinin yaşına, kişinin cilt konumuna bakarak mela serumu tek başına da kullandırabiliriz. Üzerine farklı bir point de kullandırabiliriz. Pointleri yaz döneminde çok seviyorum çünkü tamir amaçlı bize çok destek oluyorlar. Eğer kişi tamamen şehir hayatı yaşıyorsa, plaj yoksa, deniz yoksa, çok yoğun güneşe yakın temas yoksa Melakit'i de gece programına dahil edebiliriz. Haftanın her günü olmasa da haftada 2 akşam Mela Recovery, haftada 2 akşam böyle aktif formüle kullanıp geri kalan 3 akşamı mela serum üstüne post recovery olarak değerlendirebiliriz. Buradaki espri şu. 1. Cildinizin ihtiyaçları neler? Tamam, güneş lekemiz var ama yanı sıra yağlanma var mı, sivilce var mı, lifting ihtiyacı var mı? Bunlara bakmak. 2. Nasıl bir ajanda seviyorsunuz? Çoğu kişi bana şeffaf olarak diyor ki Elif'ciğim akşamüstü bakımı benim için çok gerçekçi olmuyor. O zaman iki bakımla yapabiliriz bunu. 3. Tabii ki bütçeniz ne kadar? Tüm bu bilgileri siz Melissima'da cilt analizi uzmanımıza detaylı olarak verdiğiniz zaman o size mükemmel bir pHformula, yaz protokolü, sonbahar protokolü, kış protokolü, mevsime uygun protokoller yapmaya hazır.